Sezon başladı, umduğunu bulamadı. Şu anda geleneksel kıyı balıkçılığı için hiçbir avcılık yok. Sadece çok az bir hamsi, o da gırgırlara ekmek veriyor. Yalnız kıyı balıkçılığında şu anda teknelerimiz denize dahi çıkmıyorlar yani. Hatta balığı bıraktık şu anda. Geleneksel kıyı balıkçıları olarak sadece deniz salyangoz avcılığı yapıyoruz. O da havalara müsaade ettiği kadar. Bundan sonra da balıkçılık hamsi ağırlıklı. Palamut zaten yok bu sene. Hamsi ağırlıklı bir avcılık olacağını öngörüyoruz. Zaten de öyle yani. Çok aşırı bir hamsicilik var. Denizin sıcaklığından dolayı az az çıkıyor şu anda ama havalar soğudukça çok ciddi bir hamsi çıkmasını bekliyoruz. Yani ondan haricinde trollarımız çok zayıf. Yani çok az bir balık söz konusu. Yani ne hikmetse bu sene Sinop burnundan Bulgar sınırına kadar, İnada'ya kadar hemen hemen hiçbir şey yok desek yeridir yani. Sen burada gırgırlar gene bir şekilde hamsiydi, istavritti kendilerini çok iyi bir şekilde devam ettirirler ama geleneksel kıyı balıkçıları olarak çok zor bir yıl bizi bekliyor.